Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gene oynadığımız videoyu çekiyoruz. Çok sinir bozan bir oyunumuz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın, bildirimleri kırmayı unutmayın. Zort. Ya çok zor oldum. Fart. Bunlar hile mi yapıyor? Oğlum. Ben neden yapamıyorum? Ya harbi benim kafamım. Doğru yerden gidiyorum. İyi denemeydi. Yanlış lan. İlki burada hile varmış çünkü önceden oynamışım. Ben takip et hatta. Bir dakika, bura çok sıkıntı. Evet, evet doğru gidiyorsun. Oha. Çocuk benden iyi. Çocuk benden iyi, ben oynayamıyorum. Abi bu ne, ben oyunu bilmiyorum. Çocuk oyunu biliyor. Ha onu da başlayayım. Lan bu atlan değil. Bizim atlan nereye gidiyor? Ben bu oyunun ağzına ben ne yapayım?
Bakayım sir.
Arkadaşlar.
Bu arada video koyamazsın.
Arkadaşlar buraya geçtim. Buradan mı geçeceğiz? Bunu alıyoruz. Şimdi hiç bitmeyecek. Anahtarı koydum. İyi denemeydi. Senin iyi denemeni. Ah.
Çok iyi. Çok iyi bir başarı. Tekrar gel. Ya gerçekten çok güzel bir şeydi. Çok güzel deneme. Deneme güzeldi. Benim gibi güzeldi. Hay ben ya. Hiç bitmeyecek mi? Bitmeyecek. Nasıl geçtiniz? Bırıp. Lan bari kafam değseydi. Bırı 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 bırı. Kafam de. Arkadaşlar ben geçmeliyim buraya. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Aslında böyle de olur diyecektim. Bu. Bu. Tamam. Bu. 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 Hangisi ulan? Burada şey mi vardı ya? Onu görmemişim. Ben buradan giderim. Burada hile yok. Beni kandırdınız vay. O yüzden buradan gidiyoruz. Ne oldu lan?
Niye benden
Sinirden oyun beni. Çok sinirden oyun bizi. Allah Allah. Yanında çocuk benim gibi çıldırıyor.
Bob be. Ay ben ya. Hiç bitmeyecek mi ya? 3 tane var ya. Sahi mi sahi mi?
Efendim.
Arkadaşlar beni oyun sinir etti. Bir de su atlan bana gülmesin mi? Diyor ki bak Muhammed Reis mi Elmas? Ne? Ne birader video çekiyorum. Yazdım gitti adama. Çocuk belli değil. Nerede ya? Sil. Yazdım arkadaşlar. Muhammed. Neredesin Muhammed? Lan. Sen neredesin? Muhammed yazdım arkadaşlar. Bu benim Murder Mystery'de ben o katildi. Sonra ben dedim ki arkadaş olarak mı? O da tamam dedi. Arkadaş yazdı. Öyle arkadaş olduk. Normalde sevmem.
Muhammed adı. Sadece Ahmet diye bir adı seviyorum. O. Keşke adımı Elmas 60 61 yapmasaydım arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımı çalmayın ha. Hesabımı çalarsanız vallahi siz de güzel. Bir daha bir video çekmem ha. Ha, beni sinir ettin. Yavuz Selim oyundan çıkmalı. Çünkü beni sinir etti. Ottan bütün yeri geçti lan. Çocuk oyundan çıktı. Arkadaşlar bence ben de troll videoları bu kadar. Herkese Allah rahmet eylesin. Herkese görüşürüz. Bay bay.